Ben Ayson Karabağ. Şu anda Bakırköy meydandayız. Şu gördüğünüz masada iş insanlarla buluşuyoruz. Arzumuz iş insanları işini geliştirmesi için, insanlarla iletişim kurması için, pazar payını büyütmek için toplantılara devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi kentsel dönüşüm için bir fırsatımız var. 2026'ya kadar verilen hibeler geçerli. 2026 yoğun istekten dolayı 2026 son. Onun için bu fırsatı değerlendirelim. Bakırköy Belediye'miz de bir kat verdi. Ekim'de de dübleksi verilecek. 875 bin lira hibemiz var. 875 bin lirada kredimiz var. 2 yıl ödemesiz, daha sonra düşük faizle 10 yıl geri ödemeli. Onun için 125 bin lirada taşınma yardımı var. Bunları değerlendirelim. 2025 yılı bu kentsel dönüşüm için hızlanma yılı olursa depreme hazırlanmış oluruz. Elimizi çabuk tutalım. Depremin çünkü ne zaman geleceği, hangi saatte geleceği, ne zaman geleceği belli değil. Unutmayalım. Deprem öldürmez. Çürük veyahut da sakat evlerimiz bizi öldürür. Onun için tavsiyemiz bir an önce bu kentsel dönüşüme başlayalım. Yani biraz acele etmemiz gerekiyor.
Bu konuda yardım ederseniz telefonunuzu söyleyebilir misiniz?
532 383 89 25 numaralı telefonumuz hazırdır. Bizim baba mesleği, bir kızım bir oğlum da mimar zaten benim. İnşallah yardımcı oluruz.
Yani mimarlık konusunda, inşaat konusunda
Tabii. Ama öncelikle de şunu söyleyeyim. Önce bir binada kendi aranızda bir toplantı yapın. Kendi aranızda mutabık olun. Çünkü bize gelenlerin çoğu zannediyor ki müteahhit gelecek, bizi bir araya getirecek, bizi anlaştıracak, biz de devam edeceğiz diye. Halbuki önce kendi aranızda bir hemfikir olacaksınız. Çünkü hemfikir olmayınca hem iş uzuyor, hem yapması zorlanıyor. Kırgınlıklar oluyor, dargınlıklar oluyor. Arkadaşlar biraz da elimizi cebimize de atacağız, onu da bilelim. Yani bu iş hep parasız olmuyor.
yani anlaşma yapılmalı.
Bunu bilelim. Kendi aralarında anlaşma yapıp bir defa apartmanın bir defteri vardır. O deftere bir karar alınacak. En azından %51'in üstüne çıkacaksınız. Ama kanuni yola giderseniz de binanız biliyorsunuz yıkılıyor. Bundan da malumatınız olsun. Yani ben kızdım, verdim, karot aldırdım, çürük çıktı bina diye tahliye taahhütname şeye gelir size, emri gelir. Binayı boşaltırsın, mecburen o bina bekler. Benim tavsiyem önce aranızda anlaşın, sonra bir müteahhit bulun.
Bu müteahhit güvendiğiniz, bildiğiniz birisi olsun. Her müteahhit de olmuyor bu işte biliyorsunuz. Bu müteahhit de yola devam edin. Ama önce anlaşma, sonra güvenilir bir müteahhit, ondan sonra karot aldırın. Ondan sonra binamızın çürük olup olmadığını kontrol edelim.
El birliği de olunsun, hiç kimsenin hakkı gitmesin.
Evet, haksızlık olmasın yani, adaletli olsun yani.
Haksızlık olmasın.
Bugün en önemli şey bence kentsel dönüşüm.
Abi teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Sizin gibi müteahhitlere ihtiyacımız var.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Ünal Hocam, şunu da şöyle bırakayım.
Halledeyim dedim ama beceremedim.
Orada alan yok ama merhabalar, hoş geldiniz.
Çorba çay getiriyorsunuz değil mi? Kahvaltı yapmak da güzel. Kahve içmek de güzel. Tamam, ben de hani sigara kötü. Tabii ki ben de zararlı gördüm. Alamıyorum. Yani sağlık anlamında alamıyorum. Yani
Bakırköy'den Haber. Okuyun, okutun.